Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Amazon'da Case nasıl açılır? Bunu göstereceğiz. Öncelikle Amazon satıcı panelimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda sağ tarafta bizi Message, Help ve Settings karşılıyor. Burada kırmızı okta gösterdiğimiz gibi Help'e tıklıyoruz. Case açmak istiyorsak. Help'e tıkladığımızda o çıkan ekranı biraz aşağı kaydırmamız gerekiyor. Aşağı kaydırdığımızda 3 farklı seçenek bize sunuluyor. Seller Forums, Need More Help ve Case Log. Case Log daha önce açtığınız case'leri görebilir, inceleyebilirsiniz. Seller Forum'da Amazon Seller Forum'a gidip daha önce orada sorulmuş mu diye bakıp diğer satıcılarla beraber yardım talep edebilirsiniz. Önceki açılan konulara bakabilirsiniz. Daha önce sizden önce o konuyu soran olmuş olabilir. Geçmiş konulara bakabilirsiniz. Ama direkt case açacaksanız Seller Support'u Need More Help'e gelip Get Support'a tıklayacaksınız. Kırmızı okta gösterdiğim üzere. Buraya tıkladıktan sonra Amazon size seçenekler sunacak. Mesela bu örnekte işte Amazon'da satışla ilgili bir seçenek var. Ya da işte sponsorlu reklamlar ve mağazalar, işte sponsorlu markalarla ilgili bir şeyse alttaki seçeneğe, ama Amazon'da satış yapmakla ilgili bir konuysa üstteki seçeneğe tıklayacaksınız. Artık ne ile alakalı case açacaksanız ona göre tercih yapacaksınız. Biz bu örnekte Selling on Amazon dedik çünkü onunla alakalıydı. Selling on Amazon'a tıkladık. Tıkladıktan sonra karşımıza bu ekran çıktı. Get Support ekranı çıktı. Describe your issue diyor. Yani Türkçesi derdinizi anlatın. Yani buradaki probleminiz nedir? Bu çıkan kutucuğa bunu yazıyoruz. Biz burada işte örnek olması amacıyla deposit metodu değiştireceğiz. Hani bilgilendirme amacıyla case açıyoruz diye yazdık. Başlangıçta case'i hello dear, yani bir merhabayla açmanızı tavsiye ediyoruz ve bitirişte de işte best regards yani kind regards, yani sincerely gibi böyle bir kibar bir ifadeyle kapatmanızı tavsiye ediyoruz. Burada neyse probleminiz onu anlatacaksınız. Yani illa biz burada deposit metodu yazdık diye onu yazmayın. Neyse case açma sebebiniz onu yazın. Yani mesela burada case log var. Case log'a buradan da gidebilirsiniz sağ üst köşede. Yani geçmiş case'lere buradan da bakabilirsiniz. Onları inceleyebilirsiniz. Verilen cevapları kontrol edebilirsiniz. İşte derdinizi anlattınız. Alt kısımda continue butonu var. Continue butonuna tıklıyoruz. Tıkladığımızda Amazon diyor ki hani yazdığımızda bağlantılı olarak yapay zeka bir cevap veriyor. Hani bunu mu yapmak istiyorsun? Hani case açma. Buradan sorunu çözebilirsin diye bir öneride bulunuyor.
Eğer ki burada yapay zekanın verdiği cevap yeterliyse buradan gerekli yönlendirmelere uyarak da sorunuzu çözebilirsiniz. Altta konu başlıklar var. Mesela yaygın sebepler ne? Banka hesabının rejected, yani engellenmesi, reddedilmesi. Hani burayı kontrol edebilirsiniz. Güncellemeleri öğrenebilirsiniz. Payment Provider servisini inceleyebilirsiniz. Yani buradaki öneriler, çözümler yeterli olmazsa, hani yapay zeka önerileri yeterli olmazsa ve case açmayı kararlıysanız, yani çözüm olmadığına inanıyorsanız alt kısımda şey var. Need more help with us this diyor. Yani daha fazla yardım ihtiyacınız var. Contact us diyor. Contact us'a tıklayın. Yani case burada duruyor. Buradaki yönergeler yeterli gelmedi. En sonunda biz contact us diyeceğiz ve case'i Seller Support'a transfer etmek istiyoruz. Contact us'a tıkladık. Karşımıza bu ekran çıkacak. Create a Case paneli. Burada dili seçiyorsunuz. İngilizce idealdir. İşte başlık Auto Account Issues, bunu otomatik veriyor ama değiştirebilirsiniz. Eğer ki konuyla ilgili işte ekran alıntısıdır, PDF'tir, evraktır, dokümandır, bir şeyler varsa Add Attachments kısmından ekleyebilirsiniz. Yani konuyla ilgili ne varsa elinizde bütün argümanları sunun. Yani fazla fazla sunun. Derken yanlışlıkla bir sonraki sayfaya geçtik. Add Attachments kısmı bu işe yarıyor. Yani gerekli evrakları yüklemek için yarıyor. Ama bu opsiyonel bir şey. Yani her zaman illa şart değil. O yüzden biz burada sadece söylüyoruz. Bizim case'de gerekli değildi. O yüzden herhangi bir evrak yüklemedik. Buraya bir telefon numarası bırakabilirsiniz. Bırakırsanız arayabilirler ihtiyaç halinde. Ama e-mail zaten opsiyonel değil. Kesinlikle şart. O orada olacak. Ama telefon numarası optional. Burada da yazıldığı gibi. Günün sonunda işte gerekli evrak varsa yüklediniz, yoksa direkt send'e tıklayıp case'i Seller Support'a transfer edebilirsiniz. Transfer ettikten sonra, case oluşturduktan sonra bir case ID'niz oluşacak. Biz burada kısmen kapattık güvenlik sebebiyle ama burada bir case ID'niz var. Bu global bir case ID. Yani daha sonra bu case ID ile Seller Support'a bildirimde bulunduğunuzda Seller Support bu ID'den bu case'i görebilir. Bu case oluşturulduğunda karşımıza çıkan panel bu şekilde. Amazon diyor ki çoğunlukla 12 saatten kısa sürede cevap veririz diyor. Şu an biz case'i oluşturduk. Yani open case, açık case. Action needed by Amazon. Yani Amazon cevap verecek demek Türkçesi. Burada biz transfer etmiş olduk case'i Seller Support'a. Onlar inceleyecek. Yani çoğunlukla basit bir şeyse ki bunun gibi basit olaylarda robot döner. Yani robot bir cevap verir. Yani her zaman insan bakacak diye bir şey yok. İnsan mı bakıyor, robot mu bakıyor bilemeyiz ama robotların baktığını, insan robot karışık baktığını biliyoruz. Sağ tarafta View Your Case on Request Log var. Yani geçmiş case'leri inceleyebilirsiniz yine buradan. Onları cevaplarını kontrol edebilirsiniz. Yani Case açmak bu kadar. Help'ten başlıyorsunuz. Derdinizi anlatıyorsunuz. Gerekli evrakları varsa yüklüyorsunuz. Bu adıma kadar geliyorsunuz. Amazon zaten bu case oluşturulur oluşturulmaz bir tane bilgilendirme maili atar. Ayrıca bu case'e dönüş yapıldığında case log'dan bakabilirsiniz. Akabinde otomatik olarak cevap verildiğinde size mail adresinize bir cevabı da mail olarak bilgilendirme amaçlı Amazon size atar. Amazon'da case açmak bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.